Bu manna mı? Getir bakayım. Sen bunu bir sirkelemedin değil mi?
Biraz çıkarken.
Çok garip bir madde ya. Görüyor musun bunun için? Altından elde ediliyor.
Evet.
Hz Musa talebelerini içiriyor. Bu mandan. Geri kalanını da denize döküyor.
Maşallah.
Biz bunu hiç açmadık değil mi kapağını?
Hiç açılmamış kapağı.
Hiç açılmadı. Kapı açıldığında dışarıya doğru gitmeye başlıyormuş. Ama suda olmazsa. Ya dışarıya çıkıyormuş. Benim kanaatim beyin kapasitesini artırıyor herhalde. Yani daha dinçlik veriyor olabilir. Bak Tevrat'ta şöyle geçiyor. Yaptıkları altın buzağı alıp yaktı altın. Toz haline gelinceye dek ezdi. Sonra suya serperek İsraillilere içirdi. Mısır'dan çıkış 32. Geri kalanı da denize savuruyor. Altının bu şekilde alması çok acayip. Saf altından yapılıyor.
Maşallah.
Görüyorsunuz değil mi rengini? Altının böyle bu suda eriyen toz haline gelmesi çok garip. İntihar haram. Genç kızlar hiçbir nedenle, delikanlılar intihar edemezler. Beyler, bayanlar, hiç kimse. Hiçbir gerekçeyle intihar olmaz. Haram. Monoatomik altınmış manna. Nöronların arasında daha kolay bağlantı kurulmasını sağlıyormuş beyinde. Monoatomik altın 24 ayar altından yapılıyor. Sinir nöronlar arasında kolay bağlantı kurulmasını sağlıyor. Ama birçok etkisi var tabii, tek bu değil.
Mesela hayvanlarda ömrünü uzatıyor aldığı yeni hayvan manna aldığında. 40 yıl boyunca çölde dolaştıklarında hastalanan veya ölen çok az olmuş. Hz Musa'nın zamanında çölde gezdiler. Yani nüfus olduğu gibi muhafaza olmuş aşağı yukarı. Manna vesilesiyle. 40 yıl boyunca her gün manna yemişler. Hep sağlıklı kalmışlar maşallah. Az uyuyarak yaşayabiliyorlar. Çok az uyuyorlar. Simyacılar manna elde eden kişiler. Simyacı. Garibanları boş yere öldürürler adamlar simyacı diye. Orta çağda. Halbuki manna elde ediyorlar. Gayet normal. El mennu Arapçada, Kur'an'daki ifadeyle el mennu, manna. Fayda, yarar. Bazı bitkilerdeki öz su, kudret helvası anlamına geliyor. El mennu, manna. Yani bu şişede görülen madde. Hakikaten çok garip ya. Görüyor musun şeyi?
Evet.
Akış şekli bir acayip.
Maşallah.
Görüyor musun? Yani garip bir madde.